Selamünaleyküm arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Silahımızda mermimiz azalmış. En son büyük bir çatışma yaşamıştık. Herkesi indirmek durumunda kaldık.
What's going on?
Lan gene bir adamlar madamlar geliyor. Allah sonumuzu hayır etsin kardeşim. Dur şimdi. Buraya bir adamlar indi ama ben buraya pompalı sıkarsam bunlar duyar ki beni. Duymaz mı acaba? Çektim şunu. İyi. Büst yok etmişim kardeşim. Olur severiz. Tam bunda kıralım gitsin ya. Duyacak olan da duysun kardeşim. Sıkıntı yok. Her şeye hazırız. Güzel. Ya taramalıya mermi bulamadım ya. O sıkıntı biraz. Atla gitsin ya. Korkma daracım. Atla gitsin. Biz nerelerden atladık? Ya yolu doğrultamıyorum ben şu an. Benim kafa durdu. Ama gene pislikten gideceğiz galiba. Zaten girmesek şaşardım. Selamünaleyküm dayı. Ok alalım.
Oh my god. Grim!
Ay anasını satayım. Oğlum yukarıdan mı adam atıyorlar? Asıyorlar mı? Ne yapıyorlar ben?
Grim! You escaped!
Heh, yukarıdaymış.
Get your ass up here. Don't you see the damn ladder? Climb it, girl.
Bir şeye yakınsın diyor ama onu bulmaya çalışıyorum.
Get a move on and get up here.
Ya dur sus 2 dakika ya.
We've got to rescue the others.
Neyse. Bakalım şunu kurtaralım. Eko'yu.
Watch You've got company.
Konuşup duruyor. Anasını satayım, belliydi böyle olacağı zaten.
Not a chance, you bastard.
Neredesiniz? Hop. Bang. Oğlum. Oğlum kaç tane attınız lan? Bak öyle bir şey yaparsanız hepinizi tararım. Anasını satayım. Çektim pompalıyı. Anasını sattım. Oğlum teker teker gelin lan. Atmayın, atmayın. Ya lanet pislik herif ya. Hoş geldin kardeşim. Tak. Kafaya. Oğlum bunlar daha ne zaman bitecek ya? Bayağıdır. Heh.
Lara, you're alive!
Just barely.
O mu?
Where are the others?
Still locked up inside, but I know where they are. Get up here and we'll get them out together.
I can't climb up there from here.
Ah, damn it. Well, they got some kind of setup for hauling cargo. Maybe you can use it to come around the other side.
Anasını sattım. Nerede boktan boktan iş var.
All right. I'm on my way.
Geliyor bizi buluyor ya. Yani Lara da başta yok sizi incitmek istemiyorum cart curt. Şuraya bir sıkmak istiyorum ya.
Tamam. Burada sal kendini de. Şunları da toplayalım. Loot önemli. Loot önemli çünkü loot yapmazsak bizi bunlar keser yani, tek atar. Acımazlar kardeşim. Niye almıyorsun? Güzel. Çok güzel. Bu ne işe yarıyormuş lan? Yakmışım adamı, görüyorsun değil mi? Ben de az değilim ha. Vallahi bak. Tehlikeliyim arkadaşlar. Şimdi şuraya çıkacağız. Ben bu işte profesyonelim. Adeta bir bukalemun gibi tutunuyorum ipe. Gördüğünüz üzere. Kesin burada gene bir oyunlar dönecek. Vay, burası fenalık. Tamam, şununla bir şey yapacağız. O Allah'ın emri. Ama şuradan bir karşıya geçmemiz gerekiyor sanırım. Anasını sattı mı? Gene geldiniz. Yeter ya. Bir bitmediniz ya. Nerede? Ananı avradını, kafama geldi. Nereden sıktın lan? Tamam herhalde. Başka yoktu diye tahmin ediyorum. Devam edelim. Şu an düzeneyi falan hiç bilmiyorum. Karambole devam ediyorum yani. Bu şekil kayarım buradan abi. Tak. Hiç riske atma. Hop. Aa, en sevdiğim taramalı.
Güzel, bizim taramalı da tek atıyor lan. Sevdim. Şimdi gidelim. Burada yapmamız gereken bir olay var mı? Burada yapmamız gereken hiçbir olay yok. Atlayalım direkt karşıya. Tamam da. Hop. Oğlum çok yakından sıkıyormuş lan eleman. Ölmedin mi sen hala? Var mı başka yanmak isteyen? Yok. Sanırım yok. Olsaydı bana söylerlerdi büyük ihtimal. Bunları toplayalım abi. Burada bir oyun dönecek gibi. Yani ben bunlara tutunup gideceğim ya. Sıkıntı yok. De burada büyük ihtimal toplamalık bir şey vardır ya. Değil mi? Burada kesin toplamalık bir şey vardır. Vardır abi, ben bilirim. Çıkalım yukarı. Silah geliştirmemiz var. Silah geliştirmemizi bir yapalım. Ne oğlum böyle? Sandık var burada. Oğlum gene çok alakasız yerlere gidiyoruz ya.
Açı oyunları mı yaptıracak bize? Vallahi ben bunların hepsini itinayla alırım. Sıkıntı yok. Tamam. Güzel güzel güzel. Şimdi bir de şuradan sıkacağız. Geçti bizden sevdamız. Buradan mı sıkacağız? Tamam ya, o iki tane de kalsın ya. Gözünü seveyim. Hadi gidiyoruz. Şimdi bunlar kesin bize bir oyun çekecek. %100. %100 bir oyun çekecek. Oo, şurada bir mağara varmış. Ben mağaraya girmek istiyorum ya.
Are you there?
Atla tersine, atla tersine. Ağzınıza tükürdüğümün. Atlayın lan.
Grim!
Uzak dediği yerde iki kişi var kral. Bakalım. Kimi öldürüyorsunuz siz gene ya? Gel. Hoppa, fena patladı.
Hop. Nasıl bulmadı lan onu? Burada biri var. Şurada. Emin gibiyim. Ölmüş mü? Grim kımıldamazsan ben onun kafasına çakarım.
Drop your weapons, or we kill your friend! Don't fucking do it!
Ya da sal Grim'i, sal Grim'i gitsin ya.
Nothing, pal.
Kesti zaten. Damarı kesti zaten. Bırak gitsin.
Now kick them off the edge!
Helal olsun. At kendini aşağı. Oo, adamım Grim be. Yok yok ölmez o. Biz onu buluruz. Sıkıntı yok. Aşağı suya muya düşmüştür. Onu buluruz biz.
No. Grim.
Ya sen rahat ol, ölmemiştir o.
I'll make them pay.
Buluruz onu ya.
The palace. I've got to get to the palace.
Bakma kafana böyle şeyler Lara. İyi, güzel. Ya şu mermiyi fullleyelim. Güzel. Ne? Tamam. Şimdi gidelim. Nasıl gideceğiz? Buradan şöyle karşıya geçmeyeceğiz mi? Heh. Bakayım şöyle burada bir şey kaldı mı? Kalmadı. Devam et. Nereye gösteriyor? O oraya. Tam yukarıdan yukarıdan gideceğiz. Hemen loot'umuzu da yapalım. Emek var emek. Ben bunları teker teker tüm kafalarına. Evet. Tamam herhalde ya. Burayı patlattık zaten, bir şey. Canlı bir şey kalmadı kardeşim ya. Güzel. Şimdi buradan da yukarı. Biz daha adam dengeler ama bize yani. Sıkarız bir iki tane daha.
Hey, come on, there she is! Cut the line!
Halatı kesme lan. Şerefsiz. Ulan.
Allah seni kahretmesin. Sıkıntı yok. Ben şimdi E yaptım mı? Hop. Çıkar işte tekliği. Oo, kim sıktı? Oo, gardiyan mı bunlar?
I've got your cover, girl. You're clear to climb up.
<sighs> Thank God.
Rotmuş. Ulan hayırsız ateist Rot. Sonunda bir işe yaradı.
Roth!
Yeah.
Grim's dead. They tried to use him as leverage to make me surrender, but he wouldn't let them.
Grim, you stubborn bastard.
Ya bence o adam ölmemiştir. Aşağı düştü. Bak buluruz biz onu ya.
I'm so sorry, Roth.
No, don't be sorry, Lara. Just make it count. We'll raise a glass to the old man when we get out of here.
I'm going to try and get closer. Can you cover me again?
Ben kullanmıyorum şu an.
Yeah. I've got a clear sight with my rifle until the palace wall.
Okay.
Hadi gidelim. Çıkarım ben bunlara ya.
Rescue chopper N888RC responding to SOS, inbound from Freighter Trinity.
This is Conrad Roth of the Endurance. Do you copy?
Hemen şurada bir geliştirmemiz varsa yapalım.
Lara, did you hear that?
Yeteneğimiz de gelmiş.
A rescue helicopter is inbound.
Avcıdan
That's great news, Roth. <sighs> Set up a signal. I'm going in for Sam and the others.
But Lara, maybe I should...
This isn't like the pilot, Roth. I got Sam and the others into this mess. I'm getting them out.
öğren öğren. Buraya silah da geliştirecektim. Sırtlı elemanları öğrenme şeyini açtım da öldürmeyi açtım. Tabancamızdan ne kaldı? Susturucu kaldı bir tek ya. Pompalıyı geliştirelim ya. Biri tepmeyi boş ver. Tam şu güzel. Susturucu. Tamam, çok güzel oldu bu. Saldırı tüfeğini de fullledik. Hadi gidelim. Sağdan mı soldan mı? Burası nereye gidiyor? Buraya da bakalım. Biz nereye gideceğiz? Biz oraya gideceğiz. O zaman buradan gidelim kardeşim.
Yok oğlum ya, yanlış yöndeyiz. Ha, zaten buradan geldik. Burası geldiğimiz yönmüş. Benim kafa 1 milyon oldu. Hadi gidelim. Bizi burada sıkmaya mıkmaya çalışırlar. Bu köprü de yıkılır. Yani çok yüksek oran veriyorum köprünün yıkılmasına.
All right, Lara. That bridge is swarming with guards.
Sıkıntı yok.
Great. Any ideas?
It'll be tricky, but you can probably make your way across underneath.
I was afraid you were going to say that.
Kardeşim benim Habeş maymunu yeteneklerim %100 yani, sıkıntı yok.
Don't worry. I'll be covering you the whole way.
Laracığım korkmana gerek yok.
Lara, I've got them in my sights.
Here goes.
Ya zaten yıkılmasan şaşarım anasını satayım.
You think they got the outsider?
Don't worry. If they didn't, then she'll come to us.
Father Matthias will send us to the Oni if we don't find her.
Only if we fail, and we won't. The Sun Queen.
What the heck? Whoa, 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 hey, what was that? Who's shooting?
I thought I lost you, girl. Are you okay?
That was too close.
I don't see him. Oh, look for the muzzle flash! He's in the cliff shrine! Open
Stop. Don't move. They'll see you. Wait.
Bekliyorum. Hoppa.
Go now.
Geçiyorum kral.
Stop. Hold it. Almost got him.
Oo.
Stop. Wait. Wait.
Tak. İnecek şimdi adam.
Lara, I think you're clear.
Thanks for the cover. I think that makes us even.
Lara, look out!
Oğlum bu bana Mevlana kilidi attı. Kral sen ya oğlum.
They went over. Is she dead?
I don't know. I can't see.
There she is!
Lara, there's too many of them. Get out of there!
Oğlum atlayamadım, atlayamadım.
Lara, there's too many of them. Get out of there!
Tamam, hemen uzaklaşıyorum. Oğlum boşluğa atladım lan. Arkadaşlar ayaklarım kıçıma vura vura kaçıyorum şu an. Atladım bu arada. E şöyle ya.
I'm heading in.
Are you sure about this, Lara?
Başka şansım mı var Rod?
I'll get them. I'll come back. I promise.
Ya gene var ya devler mevler. Devam et, devam et. Bekleme yapma.